Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, kayıp şahıslar sorununu çözümü, ailelerin gerçeği bilme hakkının korunması konulu uluslararası konferansın katılımcılarına hitap etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Uluslararası Ombudsman Forumu katılımcılarına müracaatta bulundu. Viyana'da düzenlenen Uluslararası Festival Haftası'nda Azerbaycan kültürü tanıtıldı. Değerli dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Kayıp şahısların faciası Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırganlığının ağır sonuçlarından biridir. Bu ifadeler Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in kayıp şahıslar sorununun çözümü, ailelerin gerçeği bilme hakkının korunması konulu uluslararası konferansın katılımcılarına hitaben yazdığı mektupta yer aldı. Devlet Başkanı birinci Karabağ Savaşı sonucunda otuz yılı aşkın süredir dört bine yakın Azerbaycanlının kayıp sayıldığını kaydetti. Bunların arasında çocuklar ve kadınların da aralarında bulunduğu siviller de var. iki bin yirmi Vatan Savaşı'nda altı Azerbaycanlı vatandaşı da kayboldu. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev mektubunda şöyle belirtti. Topraklarımızın işgalden kurtarılmasının ardından ortaya çıkan yeni gerçekler, kayıp Azerbaycanlara yönelik yapılan vahşetlere ilişkin tanıkların ifadelerini bir kez daha doğruladı. Bu topraklarda ortaya çıkarılan toplu mezarlarda yapılan kazı çalışmaları sonucunda Ermenistan tarafından esir ve rehin alınan kişilerin işkenceye, şiddete ve insanlık dışı muameleye maruz bırakılarak öldürüldüğüne dair inkar edilemez deliller elde edilmiştir. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, iklim değişikliği ve insan hakları, ombudsmanların ve ulusal insan hakları kurumlarının rolü temasıyla düzenlenen Uluslararası Bakü Forumu'nun katılımcılarına müracaatta bulundu. Müracaat metninde şöyle deniliyor. Uluslararası Bakü Forumu'nun konusu tüm insanlık için özel bir öneme sahiptir. İklim değişikliği tüm ülkelerin sürdürülebilir kalkınmasını ve güvenliğini tehdit eden küresel sorunlardan biridir. Azerbaycan, Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden kaynaklanan yükümlülükler doğrultusunda iklim değişikliği ve olumsuz etkileriyle mücadeleye özel önem veren ülkeler arasında yer alıyor. Azerbaycan'ın iki bin otuz yılına kadar sosyoekonomik kalkınması için beş ulusal öncelikten birinin temiz çevre ve yeşil büyüme ülkesi olarak tanımlanması tesadüf değildir. Bu öncelik doğrultusunda ülkemizde çevrenin iyileştirilmesi, yeşilliğin restorasyonu ve artırılması, su kaynaklarının ve sürdürülebilir enerji kaynaklarının verimli kullanılmasının sağlanması yönünde hedefe yönelik çalışmalar yürütülmektedir.
bir Ekim'de Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın yirmi dokuzuncu oturumu COP yirmi dokuz'la bağlantılı olarak Organizasyon Komitesi'nin yedinci toplantısı gerçekleştirildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı İdaresi ve Organizasyon Komitesi Başkanı Samir Nuriyev, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatları doğrultusunda son toplantıdan bu yana geçen sürede COP yirmi dokuz eylem planının uygulanmasına yönelik yapılan çalışmalara dikkat çekti. Azerbaycan Başsavcısı Kamran Aliyev, Bakü'de düzenlenen yirmi dokuzuncu yıllık konferans ve genel kurul toplantısına katılan Brezilya Başsavcısı Yardımcısı Paula Bugari başkanlığındaki heyetle görüştü. Görüşmede Güney Amerika'nın en büyük devleti olan Brezilya ile Güney Kafkasya'nın en büyük ülkesi olan Azerbaycan arasında çeşitli alanlardaki ilişkilerin geliştirilmesinin her iki ülkenin savcılıkları arasında iyi ilişkiler kurulmasına olanak sağladığı kaydedildi. Ayrıca iki ülke arasındaki siyasi, ekonomik, ticari ve kültürel ilişkilerin olumlu yönde geliştiği de vurgulandı. Yetkilerini hayata geçirmeye başlayan Meksika'nın yeni Cumhurbaşkanı Claudia Sheinbaum Pardo verdiği destekten dolayı Azerbaycan'a teşekkür etti. Bununla ilgili olarak sosyal ağ hesabından Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Elnur Mehmedov ve diğer ülke yetkilileriyle yaptığı görüşmeye dair bir video paylaştı. Suudi Arabistan'ın Azerbaycan'la ticaret cirosu her geçen yıl artmakta ve yeni yatırım fırsatları yaratılmaktadır. Suudi Arabistan Odalar Federasyonu Başkanı Hasan El-Huvayzi bunu Bakü'de düzenlenen Azerbaycan-Suudi Arabistan Ortak İş Konseyi'nin beşinci toplantısında söyledi. Hasan El-Huvayzi, Suudi Arabistan'ın ülkemizle ağırlıklı olarak ekonomik alanda işbirliğinde bulunduğunu belirterek Azerbaycan bölgede lojistik açıdan en elverişli ülkelerden biridir. Bu nedenle Azerbaycan her alanda yatırımı için verimli koşullara sahiptir. Enerji ve tarım alanlarında da işbirliği için geniş umutlar var, dedi. Bakü, eski NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'e ittifak ile Azerbaycan arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesine yaptığı katkılardan dolayı minnettardır. Azerbaycan'ın NATO Delegasyonu Başkanı Cafer Hüseyinzade bunu sosyal medya hesabında paylaştı. Paylaşımda Jens Stoltenberg'e görev süresi boyunca Azerbaycan-NATO ortaklığına yaptığı katkılardan ve Azerbaycan'ın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne verdiği sarsılmaz destekten dolayı içtenlikle teşekkür edildi.
Gürcistan'da Azerbaycan, Türkiye ve Gürcistan askeri personelinin katılımıyla düzenlenen Ethernet iki bin yirmi dört çok uluslu komuta personeli eğitimi sona erdi. Azerbaycan ve Gürcistan üzerinden geçen ihracat boru hatlarının güvenliğine ilişkin toplantı gerçekleştirildi. Tatbikat sırasında Azerbaycan ve Türkiye ve Gürcistan Silahlı Kuvvetleri arasındaki karşılıklı işbirliği ve uzlaşmanın güçlendirilmesine odaklanıldı. Her üç ülkenin askeri personeli ve ilgili devlet kurumlarının temsilcileri bölgesel ekonomik projelerin korunmasını organize etme görevlerini yerine getirdi. Azerbaycan Tarım Bakanı Mecnun Məmmədov, Azerbaycan'ı ziyaret eden Macaristan Tarım ve Doğa Bilimleri Üniversitesi Rektörü Çaba Guriça Başkanlığındaki heyetle görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede iki ülke arasında tarım alanında işbirliğinin gelecekteki yönleri, bilimsel araştırmalar ve tarımsal eğitim konuları ele alındı. Bakü İklim Faaliyet Haftası kapsamında iklim sürdürülebilirliği için uyum konulu yuvarlak masa toplantısı düzenlendi. Yuvarlak masa toplantısı çerçevesinde insanlar, doğa ve iklim için gıda sistemlerinin dönüştürülmesi, ortak eylem çağrısı konulu bildiri imzalandı. Azerbaycan kültürü Viyana'da Uluslararası Kültürel Çeşitlilik Örgütü'nün düzenlediği Kültürler Arası Bağlantının Uzun Geceleri Festivali'nde tanıtıldı. Festivalin açılış gününde Azerbaycan Kültür Merkezi'nde kültürel çeşitlilik ve katılım konulu bir panel düzenlendi. Azerbaycan'ın ev sahipliği yapacağı COP yirmi dokuzda kültürel çeşitlilik ve kapsayıcılık, özellikle toplumsal cinsiyet eşitliliği ve iklim politikası çerçevesinde kapsayıcılık konusuna nasıl yaklaşılması gerektiği gibi önemli konular ele alındı. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimiz sona erdi.